Bir yıldızı bir gün yakıldı biter, şişer büyük kocaman olur. Kırmızı bir dev olur, dev kökleri yıldızı bir gün yıkıldı biter, şişer büyük kocaman olur. Kırmızı bir dev olur. Sonra bir anda patlar, kabanlarını uzaya saçar. Süpernova enerjisi saçar etrafa. Çekirdeği içine çöker, nötron yıldızı olur. Kendi etrafında dönmeye başlar. İşte kara delik böyle olur. Dokunan süpürge sanki çekim gücü çok yüksek. Kocaman gök cismidir. Onun adı kara delik. Dokunan süpürge sanki çekim gücü çok yüksek. Kocaman gök cismidir. Onun adı kara delik. Akıncı siyah gönül yakın gelenleri için çıkar her şeyi. Dokunan süpürge akıncı siyah gönül yakan gelenleri yani için çıkar her şeyi.
Aferin benim oğluma.